Şey diyordum. Yani düşünüyordum da. Hayır, şey yani.
Ne söylemek istediğini anlıyorum Pammi. Bana sormak istiyorsun. Madem yaptığımız oylamanın bir önemi yoktu, neden bu kadar zahmete girdik? Ama benim vereceğim karardan başka kimsenin haberi yoktu, değil mi?
Evet babaanne. Gerçekten harikasın. Sonucu açıkladığında herkesin yüzü bembeyazdı. Ben bile bir an için Pinky'yi sevdiğini düşündüm.
Hayır Pammi. Hedefin doğru olduktan sonra hangi yoldan gittiğinin ne önemi var? Benimle aynı fikirde olmalarını sağladım. Sadece Prem o kızı bir kez görmeli. Onu seçmeli. O zaman kararımızı hemen Simar'ın ailesine bildireceğim.
Peki ama babaanne, Prem'i nasıl ikna edeceksin? Düşündün mü bunu?
Prem'i ikna etmek zorunda değilim ben. O çok masum ve iyi huylu. Ben de onun için aynı onun gibi bir kız istiyorum. Masum, terbiyeli, çok güzel. Oyuncak bebek gibi.
Yüce Tanrım, lütfen bu evliliği onlar da istesin. Böylece babamın yüzünde endişe yerine bir gülümseme görebilirim Tanrım.
Divakar, onlara her şeyi sor.
Ha, bir dakika dur, telefon çalıyor.
Vrindavan'da dolaşma şansımız oldu. Her yer çok değişmiş. Cumki, telefonu çabuk buraya getir.
Evet babaanne. Tamamdır babaanne. Bütün işleri yapmak. Bir de telefona bakmak zorundayım. Ben siz telefona bile bakamıyorlar.
Cumki,
Evet babaanne, hemen getiriyorum.
ver onu bana çabuk.
Tamam tamam, buyurun.
Alo.
Merhaba babaanne. Ben Divakar, Vrindavan'dan.
Merhaba Bay Divakar. Nasılsın?
Çok şükür. Duaların sayesinde iyiyim. Babaanne acaba siz bu evlilik işini konuşup görüştünüz mü? Aslında Camnalal demek istediğim Dividi ailesi bu.
Hayır, biz henüz bir karar alamadık.
Ne?
Aslında biz bir şeye... Nasıl söylesem... Aslında... Bir şeye karar verir vermez sizi bilgilendireceğiz.
Tamam. Teşekkür ederim. Hoşça kal.
Sen de oğlum.
Divakar,
Evet.
ne dediler?
Abi, babaanne diyor ki ama bence Simar'ı çok sevdiler.
Yani Simar ablam için evet mi dediler?
Hayır, henüz evet demediler.
O zaman onu reddettiler.
Hayır Raciye abla, hayır da demediler, evet.
Ama ne dedi o zaman söyle.
Camna abi, babaanne dedi ki hala bir karar verememişler. Bunu düşünmek için 2 güne daha ihtiyaçları varmış. Ve ayrıca dedi ki Prem şehir dışına çıkmış. Yani onu beklemek zorundalarmış.
Divakar, sanırım onlar ciddiye almıyorlar.
Hala, sen ne düşünüyorsun?
Hiçbir fikrim yok bu arada. Şu babaanne, onun kararsızlığı bizi geriyor. Kararını öğrenmek için 2 gün beklemekten başka elimizden hiçbir şey gelmez.
Evet, haklısın. Ne yazık ki telefonda konuştuk. Eğer karşımda olsalardı, o zaman filmin devamında ne olacağını tahmin ederdim.
Ama ne yazık ki dua etmekten başka seçeneğimiz yok canım. Tanrım lütfen bu bekleyiş uzun sürmesin. Ve sonraki bölümün başlangıcında bu evlilik konusunda olumlu olduklarını açıkça söylesinler.
Camlı abi, neden böyle düşünüyorsun? 2 gün daha bekleyeceğiz. Abla, Simar'ın evliliği hakkında şimdilik kardeşinle konuşma.
Tamam.
Onlar çok iyi insanlar ve bu teklifi göz ardı edemeyiz.
Divakar, eğer evet demek isteselerdi, o gün söylerlerdi. Eğer bizden beklememizi istedilerse, biz de bekleyeceğiz.
Halacığım, neler oluyor? Benimle gel hadi. Role gidelim. Halacığım.
Ne oldu?
Evet demek istiyorlarsa neden şimdi söylemiyorlar? Neden babamı böyle sıkıntıya sokuyorlar? Ve hayır demek istiyorlarsa o zaman söyleyip kurtulsunlar.
Beni dinle Simar. Baban her zaman gergin olmayı seviyor. Onun başka bir hobisi yok. Televizyon yok, filmi izlemiyor. İşte o yüzden sürekli endişelenip geriliyor işte. Sanırım kendinde sıkıntı arıyor. 2 gün sonra her şeyi öğreneceğiz. Şimdi gerilmenin anlamı yok.
Gerildiği çok açık halacığım. Rolly ve sen benim seçmelerim için çok plan yaptınız lütfen. Lütfen öyle bir plan yapın ki babam artık rahata erebilsin hala.
Evet. Evet hala, bir şey düşünmeliyiz.
Yapabilseydim onları arardım tabii.
Öyle mi? Şimdi dileğin yerine getirilecek güzel kızım.
Nasıl?
Bekle de gör. Bak, diğer problemlerde yaptığımız gibi bunun da çözümünü bulacağız. Rolly.
Tamam hala.
Cumki, Sujata'ya neler yapılacağını sor.
Evet babaanne.
Ne diyorsa yap.
Tamamdır babaanne.
Siz üçünüz de hazırlıklara başlayın.
Babaanne, ben şimdiden tören hazırlıklarına başladım. Bu sefer tören için özel bir barfi yapacağım. Çok lezzetli olacak babaanne.
Aa, tamam, yap tabii.
Sadece tören hazırlıklarından söz etmiyorum. Prem'i karşılamak için hazırlıklara başlayın.
Prem geri mi dönüyor? O aradı mı? Ama çok ani olmadı mı?
Hayır, aramadı. Ama biliyorum. Bugün burada olacak. Bugün büyük babasının ölüm yıl dönümü. Yıl dönümüne katılmadığı hiç görülmemiştir. Neden? Bugün onun geri dönmeyeceğini düşünen var mı?
Babaanne öyle değil. Ama sınavlarını yeni bitirdi. Ve Şelendera ile konuştuğumda da bana hiçbir şey söylemedi.
Siz gidin, hazırlıklara başlayın.
Tamam. Ben o zaman gidip Prem'in odasını dekore edeceğim.
Git. Sucata.
Evet.
Üçünün sana gerçekten ihtiyacı var. Onlara bak da her şeyi mahvetmesinler.
Kontrol edeceğim, merak etme.
Biliyorum. Hepsi Prem'in burada olmayacağını düşünüyor. Sınavları bitti. Bu yüzden arkadaşlarıyla dışarı çıkacak. Ama hayır. Ben torunumu çok iyi tanırım. Prem'in bu yıl dönümünde tören için burada olmaması mümkün değil.
Hala.
Sen onu neden yanında getirdin?
Hala, ona her şeyi açıkladım.
Bunu kimse bilmiyor değil mi?
Hayır hala. Kimse bilmiyor, merak etme.
Güzel.
Yani sen Delhi'yi arayacak mısın?
Hayır. Tanrı bilir babam bunu öğrenirse bize ne yapar?
Canım, babanın endişesi için tek çözüm bu, anlıyor musun? Bakın yaşlılar diyor ki bir işi tamamlamak istiyorsan eğer hileye başvurmalısın. Şimdi numarayı arayalım bakalım.
Hala, bu sahnenin tüm repliklerini okudun mu?
Evet.
Bizim aradığımızı asla bilmemeliler hala.
Dur bir dakika. Söylesene, sen beni ne sanıyorsun acaba? Diyalog ezberleme konusunda en iyi benim. Sınavlarda hep sınıf birincisi oldum. Ne düşünüyorsun bu arada?
Bu arada, hala bu arada dediğin anda seni kesin tanıyacaklardır. Bu arada deme alışkanlığın başımızı belaya sokacak.
Bu arada mı? Ben ne zaman bu arada dedim ki acaba?
Hala, çok uzun süre yanımızda durdular.
Siz...
Bu arada deme alışkanlığını kesin biliyorlardır. Ve hala, sadece bu arada dediğini duydukları anda seni tanıyacaklar.
Tamam. O zaman onlarla sen konuş.
Ben mi?
Buyurun sade yağ.
Evet.
Başka bir şeye ihtiyaç var mı?
Evet, başka şeyler de var. Şu köşedeki tozları da temizleyin hemen.
Aa, tamamdır Peder Bey. Buradaki her şeyi temizleyeceğim ben.
Telefon çalıyor. Aç hadi.
Hoparlörü aç. Biz de dinlemek istiyoruz.
Şş, yapacağım, dur bekle.
Çabuk ol.
Al işte. Bu telefon yine çalıyor. Biri telefonu açsın. Bu sefer ben açmayacağım. Çok işim var benim. Tamam, çalsın.
Alo?
Alo. Bu babaannenin Delhi'deki numarası mı?
Evet. Ben onun torunuyum. Siz kimsiniz?
Babaannenin torunu. Yani o Prem.
Onunla konuş, onunla konuş.
Peki ne demeliyim?
Alo? Alo, orada mısınız?
Evet ben sizi bir mabetten arıyorum. Ben babaanneye teşekkür etmek istedim. Mabedimiz için çok büyük bir bağışta bulundu çünkü.
Vay canına. Bu çok, gerçekten çok güzel bir şey. Peki hangi mabet orası söyler misiniz?
Preman mabedi.
Alo? Hanımefendi, sizin sesiniz...
Aa, <clears throat> evet, boğazımda bir enfeksiyon var, o yüzden.
Tamam, bu gerçekten garip. Neden sizin bulunduğunuz yerde bitki çayı yok mu? Praman Mabedi hakkında bir şeyler duydum. Ben de oraya gelmek istiyorum. Düşünün. Kamakya Mabedi'ne daha yeni gitmiştim. Ayrıca Madura'nın mabedini ziyaret ettim. Onları gördüğüm için çok şanslıyım ve Bihar'daki mabetlerde de bulundum. <laughs> Ama Vrindavan'da bulunan <laughs> Radheshyam mabedini ziyaret etmek için fırsat bulamamıştım. Ve bir de ayrıca Baba Bengali mabedini ziyaret etmeye devam ediyorum. Geçenlerde arkadaşlarım ve ben büyük bir bağış toplamıştık. Hani oraya yapılan büyük tören vardı ya.
Ah, tören mi? Ama yakında evleneceksin.
Ne? Sesinizi ne kadar kolay değiştirebiliyorsunuz?
<clears throat>
Hastalık. Hastalık. Artık bu dünyada çok fazla yeni hastalık var. Ama size söylüyorum. Bunlar sadece hastalıklar değil, işaretler. Açıkçası insanlar bugünlerde çok günahkar. Yani işaretler iyidir aslında.
Babaanneniz burada sizin için dua etti. Evliliğiniz için.
Babaanne. Babaanne. Her zaman benim için böyle dua ediyor. Çok korkuyor bu zavallı çocuk. Bir aile babası olmayı nasıl başaracak diye çok korkuyor. <laughs> Aslında bunlar insanlara cazip geliyor. Ama babaannemin emrinden çıkamam. Eğer beni zorlayacaksa evlenmem gerekecek. Ama evlilik manevi hayatınızın bittiği anlamına gelmez, öyle değil mi? Münzeviler kalabalıkta bile yalnızdır. Mahallede bir göçebedir.
Hikayede nasıl bir düğüm oluştu? Ne oluyor? Bizi böyle bir adam için mi bekletiyorlar bu arada?
Abla,
Ne?
kafamda onun korkunç bir görüntüsünü hayal ettim. O münzevi kıyafetleri içinde. Boynunda büyük bir tesbih var. Alnında da tika. Bir elinde sadaka çömleği ve diğer elinde çimta var. Hayır. Kase de olabilir. Sadaka istiyor. Abla, evlendikten sonra seni de yanına alacak. Sadaka istemek için.
Merhaba, merhaba. Merhaba Simar.
Benimle sadaka istemeye gel, gidelim. Hadi.
Hayır. Bu imkansız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.